Meydanın başı kardır borandır, kardır borandır. Bizi böyle eden derttir verendir, derttir verendir. Yaz bahar gelende Mevlam kerimdir. Yar kapandı yollarım, gelemem gayrı, dönemem. Kapandı yollarım, gelemem gayrı. Kör oldu gözlerim, göremem gayrı. Söyle ben ozan kimim, kalp kaynar da zar kimin? Elim elimde olsa kızaram gezen kimin? Elim elimde olsa kızaram gezen kimin? Ay eshanım, eshanım, çık eyvanda gez hanım. Aziz misafir gelmiş, Şeker şerbet esnafı, aziz misafir gelmiş, şeker şerbet esnafı. Yazmanı çevirme, saçını yana devirme. Ben senin aşığınam, yüzün benden çevirme. Ben senin aşığınam, yüzün benden çevirme. Ay esnafım, esnafım, çık eyvanda gez hanım. Aziz misafir gelmiş, şeker şerbet esnafım. Aziz misafir gelmiş, şeker şerbet esnafım.
Bir gün mutlu göreceğim, türkülerle gömüleceğim. Bir gün mutlu göreceğim, türkülerle gömüleceğim. Size veda edeceğim, türkülerle gömüleceğim. Size veda edeceğim, türkülerle gömüleceğim. Sazımı astım duvara, yalnız kalsın bahtı kara. Vasiyetim tüm dostlara, türkülerle gömül beni. Sazımı astım duvara, yalnız kalsın bahtı kara. Vasiyetim tüm dostlara, türkülerle gömül beni.
Muradımı almamışım, hep ağlayıp gülmemişim. Muradımı almamışım, hep ağlayıp gülmemişim. Ağlamasın dostum eşim, türkülerle gönül verir. Ağlamasın dostum eşim, türkülerle gönül verir. Derdi yoklar diye diye, niye doğdum bilmem niye. Kötünün doğdum diye, türkülerle gönül verir. Derdi yoklar diye diye, niye doğdum bilmem niye. Kötünün doğdum diye, türkülerle gönül verir. Seherde bir bülbül öter yarın bağında. Seherde bir bülbül öter yarın bağında. O kaş, o göz, o dil, o diş, gül açmış yanağında. O kaş, o göz, o dil, o diş, gül açmış yanağında. Yanarım, ağlarım, 13-14 çağında. Yanarım, ağlarım, 13-14 çağında. O kaş, o göz, o dil, o diş, ballar var dudağında. O kaş, o göz, o dil, o diş, ballar var dudağında.
Gümüşten kemeri incecik bellerinde. Gümüşten kemeri incecik bellerinde. O kaş, o göz, o dil, o diş, kına var ellerinde. O kaş, o göz, o dil, o diş, kına var ellerinde.
Bir ay doğdu karşıda, yar geliyor dan dala oy dala. Yar bakıyor dan dala oy dala. Bir kez yanında gel geç, aklım al başımdan dala oy dala. Aklım al başımdan dala oy dala. Bir kez yanında gel geç, aklım al başımdan dala oy dala. Aklım al başımdan dala oy dala. Gözlerin badem içi, yar gönlüm senin dala oy dala. Yar gönlüm senin dala oy dala. Gözümden akan yaşlar sanki birer inci dala oy dala. Sanki birer inci dala Gözümden akan yaşlar sanki bir inci dağlar oynar. Sanki bir inci dağlar oynar.
Anaların evlatları, gelinlerin yarleri, yarenleri katledilmesin istiyoruz. Bizler aynı ülkede, bu kutsal vatanın topraklarında kardeşçe yaşamak istiyoruz. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, barış güvercini uçsun dünyada. Yok olsun kötülük, düşmanlık ölsün, barış güvercini uçsun dünyada. Savaşlar kesilsin figan, barış güvercini uçsun dünyada. İnsancıl insanlar barıştan yana. Ancak zalim olan kıyar insana. Barış aşkı yayılmalı cihana, barış güvercini uçsun dünyada. Nesimi der ki ey füze yapanlar, acımasız zalim cana kıyanlar, bırak ey yaşasın bütün insanlar, barış güvercini uçsun dünyada. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, son bulsun savaşlar, kimse ölmesin. Hep birlikte söylüyorum.
Barış güvercini uçsun dünyada, yok olsun kötülük, düşmanlar ölsün. Barış güvercini uçsun dünyada. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, son bulsun savaşlar, kimse ölmesin. Dünya cennet olsun, yaşasın insan. Gelin barışalım, dökülmesin kan. Son bulsun savaşlar, kesilsin figan. Barış güvercini uçsun dünyada. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün. Son bulsun savaşlar, kimse ölmesin.
Barıştan yana, ancak zalim olan kıyar insana. Barış aşkı yayılmalı cihana, barış güvercini uçsun dünyada. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, son bulsun savaşlar, kimse ölmesin. Nefsimi derdi bize yapanlar, acımasız zalim cana kıyanlar. Bırak yaşasın bütün insanlar, barış güvercini uçsun dünyada. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, son bulsun savaşlar, kimse ölmesin. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, son bulsun savaşlar, kimse ölmesin. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, son bulsun savaşlar, kimse ölmesin. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, son bulsun savaşlar, kimse ölmesin. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, son bulsun savaşlar, kimse ölmesin.
Konserimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle siz değerli konuklarımıza bizi tercih ettiğiniz için, türküleri tercih ettiğiniz için ve bu akşam bizleri yalnız bırakmadığınız için sonsuz teşekkürlerimizi, sevgi, saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz. En büyük katkıyı sağlayan arkadaşlarım. Öncelikle solist ve korist arkadaşlarıma büyük bir alkış rica ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bağlamada Veysel Yerlikaya, Ahmet Çınar, Kabak Kemane'de ayrıca bugün çok değerli konuklarımız vardı. İzmir TRT Radyosu üstadlarından Sayın Bayram Salman, yine TRT İzmir Radyosu bağlama üstadımız değerli Sayın Nusret Özden.
Nefesli de yine TRT İzmir Radyosu'ndan bir üstadımız Sayın Salih Sütoğlu. Utta baş uduğumuz Ersin Koçbaş. Kanunda yine TRT İzmir Radyosu üstadlarımızdan çok saygıdeğer bir insan. İyi ki var. Yıllardır onunla birlikteyiz ve çalışıyoruz. Sayın Erol Gönüldaş. Efendim Bendir'de ve davulda yine uzun yıllardır birlikte olduğumuz bir yoldaş Mesut Özgiresun. Darbuka'da tek rakibim olarak değerlendiriyorum kendisini. Çok değerli bir insan yine. TRT İzmir Radyosu sazlarımızdan o da muhteşem bir insan ve yine yıllardır birlikteyiz. Sayın Turan Mamay. Efendim kendisi aynı zamanda bizlere birkaç kelime söyleyip duygularını dile getirmek istiyormuş. Dinlemekten zevk alırız tabii ki.
Sizin güzelliğinizi hissediyoruz efendim. Bu grubun güzelliğini hissediyoruz. Güzel insanları hissediyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Tabii ki arkadaki saz arkadaşlarının gaza getirmesiyle Turan Bey'i faka bastırdık. Efendim sağ olun var olun. Konserimizin gerçekleşmesinde emek sağlayan ve bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan Ticaret Odası yetkililerine, Cemevi Derneği Başkanımız Hasan Dikçe ve Yönetim Kurulu'na, Nergis Çiçekçi'ye, Bilim Offset'e ve ismini sayamadığım dostlar varsa aflarına sığınarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Her şeyden önemlisi bizlerin en büyük destekçisi siz saygıdeğer konuklarımız, can dostlar, bizim mimarı, o güzel insan, o da iyi ki var ve birlikteyiz. Şefimiz Cem Sezgin. Efendim Hasan Bey'i sahneye alalım. Buyurun.
Ve diyoruz ki umudun yolculuğunda en güzel işleri birlikte başaracağız. Her uçurumun kenarına birlikte meydan okuyacağız. Rüzgara ve gökyüzüne yıldız olup ışık saçacağız geleceğimize. Dostluğa.
Güzel. Eyvallah, hiç polemiksiz bir sözdü. Gelene, gidene, gülene, ağlayana. Eyvallah. Sağ olun.